Evet. Arkadaşlar bir de size e, pekiştirme ve küçültme sıfatlarından bahsetmek istiyorum. Bunu da e, matematikteki bir kavramla e, birleştirirsek, mesela artı ve eksi ifadesiyle göstersem ben size. Bu tarafa da pekiştirme desem, neden? Çünkü ben özelliğini, niteliğini ne yapıyorum? Artırıyorum. Bu tarafa da küçültme desem, eksiltiyorum. Yani ne yapıyorum? Anlamını, özelliğini küçültüyorum. Peki nasıl? Kısaca pekiştirme derken pekiştirmeleri de nasıl yaptığımıza biraz değinelim mi? Hani ne yapıyorduk? Bir kelimeyi biz ilk ünlüsüne kadar alıyorduk. Örneğin mavi sözcüğünü alalım. İlk ünlüsüne kadar alıp ne yapıyorduk arkadaşlar? M, P, R, S ünsüzlerinden uygun olanını getirip sonra sözcüğün tamamını tekrar yazıyorduk. Örneğin mavi sözcüğümüzü pekiştirdiğimizde ilk ünlüsüne kadar aldığımızda ne olacak? M ve A harfini alacağız. M, P, R, S'den hangisi uyuyor? S harfimiz uyuyor. O zaman mas, mavi tamamını yazdığımızda ne yaptı? Peki pekiştirdi. Peki sıfat göreviyle nasıl kullanacağım? E sıfatlar neydi? Bir ismi ne yapmam gerekiyordu? Nitelemem ya da belirtmem gerekiyordu. Masmavi kalem dediğimde bunu ne yaptım arkadaşlar? Niteledim. Peki anlam bakımından ne yaptım? Pekiştirdim. Bakın artıyor. Mavi kalem demiyorum. Masmavi. Artıya doğru bir ne var? Yönelim var. O yüzden adı pekiştirme. Böyle aklınızda kalabilir. Evet, mesela yeşil elbise dediğimde, şimdi yeşil elbise normal tonlar. Hani yeşil aklımıza geldi ilk haliyle. Ama ben bunu pekiştirseydim nasıl olacaktı? Yine ilk ünlüsüne kadar alacaktım. M, P, R, S harflerinden uygun olan birini getirecektim. Y değil mi? Uygun olan yeşil. Yepyeşil elbise diyecektim. Peki buradan yazım kurallarıyla alakalı da bir şeye değinirsek arkadaşlar neydi? Pekiştirmeler her zaman nasıl yazılırdı? Bitişik yazılırdı. Peki pekiştirme anlamını sadece M, P, R, S harfleriyle mi sağlarız? Mesela ben şöyle desem, güzel mi? Güzel kız dediğimde. Güzel mi? Güzel kız. Peki burada güzel ifadesi, tamam M P R S'den biriyle pekiştirilmemiş ama hatırlarsanız M M'nin bir görevi de neydi? Sözcüklere pekiştirme anlamı katmaktı. Güzel mi? Güzel kız dediğimde ya da sıcak mı? Sıcak Çay dediğimde ne yaptım burada? Burada kız, burada çay isimlerini sıcak mı sıcak? Yani ne yapıyor? Sıcağın derecesi artıyor. Bakın yine aklınıza artıdan gelebilir. Buradan yola çıkarak biz de bunlara ne diyoruz? Pekiştirme sıfatları. Peki pekiştirme sıfatlarını ne olarak alacağız? Arkadaşlar niteleme sıfatıdır. Neden? Çünkü nasıl sorusuna cevap veriyor. Nasıl kalem? Masmavi. Nasıl elbise? Yepyeşil. Nasıl kız? Güzel mi güzel? Ya da nasıl çay dediğimizde sıcak mı sıcak çay olarak alabiliyoruz. Arkadaşlar bir de hatırlar mısınız? Ee, pekiştirme yaparken bazı kelimelerimizde ünlü türemesine rastlayabiliyorduk. Örneğin yalnız kelimesini pekiştirdiğimizde yine kuralımızı yapalım. İlk ünlüsüne kadar alalım. Peki ilk ünlüsünden sonra ne yapacağız? Uygun olan harfimizi getireceğiz. Burada P uygun oluyor değil mi? Peki burası dursun. Sonra da kelimenin tamamını yazalım. Peki dilimizdeki söyleyişimize bir bakalım. Yapyalnız mı diyoruz yoksa biz burada yapayalnız mı diyoruz? İşte burada bize bir ne geliyor? Ünlü harfimiz geliyor. O yüzden buna da ne diyorduk? Ünlü türemesi diyorduk. Bunu da hatırlamış olalım. Peki bir örnek daha vermek istiyorum buna. Örneğin sağlam kelimesi karşımıza çıkabilir. Sağlam kelimesini yine ilk ünlüsüne kadar aldığımızda sağ, yine uygun olan harfimiz P, kelimemizin tamamı sağlam. Peki biz kullanırken sapsağlam diye bir ifade kullanıyor muyuz? Hayır. Yine ne yapıyor? Arada bir A türüyor. Buna da yine ne diyorduk? Ünlü türemesi diyorduk. Buna da dikkat edelim. Peki sıfatları küçültürken ne yapıyoruz? Bakın burada ne yaptık? Derecelerini artırdık. Yani mavi, normal olan normal renkteki bir mavi değil, masmavi, daha da mavi. İşte yepyeşil dediğimizde burada yemyeşil ifadesini de kullanabiliriz. Yemyeşil elbise de diyebiliriz. Yani yeşilin bir üst tonu, ton olarak bir, biraz daha üstte. Sıcak, hayır daha da sıcak, sıcak mı sıcak dediğimizde. Yalnız, yapayalnız, burada tabii sıfatlaştıralım, sıfat koyalım, hemen sıfat yapalım. Yapayalnız kişi diyebilirdik. Sapasağlam ev diyebilirdik. Burada da bunları